Asfalttan acemi. Pancar kantarında döndüm.
Pancar kantarı da gül
<laughs>
Boş.
ağaçta ta.
Çok büyük.
Gülaş'ta boş arazi. Tırlar.
Herhalde elli yüz dönüm var. Oraya sığdın mı ya?
Ya. He?
Oradan dönebildin mi ya?
Oradan geniş yani orası geniş yerden döndük. Geri asfalta çıktık. Bir aynı, aynı vitesinden geldik geri.
Yavaş yavaş ne mi?
He.
Olsun.
Bir de ses çıkarıyor çatır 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 yok ya.
Hoşuna mı gitti?
Kötü ses çıkarıyor küçük vites o.
Ha, birinci vitesine gitmiş ya.
Ya birinci vitesine bağırıyor.
Ama Java'nın iyi sesi var. Adam uykusunu getiriyor.
Anlatıyor işte ya. Döndük geldik eve. Eve geldik, motoru dışarıda koymuyor, içeri koy, şimdi kalas koyduk da evin içine motor çıkarıyor.
Allah'ım çalacak,
Hangine lan?
Ağladı.
<laughs>
çalacaklar diye.
Ya o şeyin motoru, he aralığa.
Bizim aralığa. Lan çıkarıyorsunuz oraya.
Aralık yoktu ki o zaman.
Vallahi oraya çıkardım. Kışın e, orada durdu evde.
Hı.
Ha, mut, mutfak işte ya.
Mutfaktı, aralık değil.
Koridor işte.
Şimdi mutfak yani.
Koridor şimdiki yaptığımız yer. Cam eken yaptık ya, mutfak mutfak.
Mutfak, mutfağın he.
O zaman kapı yoktu ki orada şey plastik pen.
Tamam oraya işte. Benim koridor oraya. Nerede mutfak?
O kız mutfakta ha.
Tam
O zaman
Mutfak.
mutfağa mı soktun?
he.
Koridor, koridorda şey yok ki orada ne duracak?
Ee, yatak odasına götüreydin bari üşür ne?
<laughs>
<laughs>
Niye koydun baba?
Ya dışarıda hani koyacak yer yok. Karın altında dedik orada yer.
E, emmimgilin ayağa da koyaydın bari. Orası ondan mantıklıydı.
Kıyamadı oraya koymaya. Bak. He diyor.
Halbuki kalas getirip de onu oraya iki üç kişi dayanacak kalk.
Kim çıkardı ya onu oraya?
İki kişi bu ellerinden kalktı tut, bir kişi de ardından kalktı şöyle.
Yaza kadar mutfakta mı durdu?
Ya, yazın çıkardık.
İyi.
Herhalde ne kadar mutfağa vardıkça sevdim benim gibi.
Orada çalıştırırdık akü bitmesin diye.
Abo hale.
Evin içinde lan gitti. Kafalan duman doldururdu evin içine.
Annem kızmaz mıydı?
Kızara ve duman dolduruyordu.
O zaman mutfak dolabı nem yoktu ki ne alacak he.
Yok yok hiçbir şey yok. Hiç. Buzdolabı bile yoktu.
Eve buzdolabı alma. Babam görüyor musun? Mutfağa motor almış.
Ne örsün?
Öyleydi yani o zaman öyleydi.
Serkan öyle değil mi? Erkeklerin bütün geninde var. Sen de aynıydın. Evimiz yokken bir sürü arabamız oldu mesela. Sonradan evimiz oldu.
Evet.
Ama ben biriktirdim eve harcadım geri.
Yok canım sende.
Of.
Ne gördüm yavrat? Nereye gitti ya araba?
İlkini arabaya harcadın hep yatırımlar. O sekiz sene gittin geldin gittin geldin. O parayı hesaplasak ince ikinci katı olurdu bizim.
Olurdu. Canım kadar harcadığını,
Benzin az mı? Az para mı benzin?
E o araba olmasaydı sen iş nereyle gidip gideceydin?
inceye kadar harcadıklarını şey etsem, biriktirsem, oho.
Diyorum ya.
Sen onu hesaplarsan yediğini, içtiğini, yaktığını derken abo.
O beş kat, o, o altı kat yer yaptırır.
Ben araba alsam demek ki Halil babam gibi mutfağa çekerim <laughs> arabayı.
Şimdi balkona çıkar. Şu anda bir yer yaptır.
Şimdi güneşin alnında duruyor. Bak saat bire oldu.
Bak havasım gitti dedi.
Güneş geldi.
O bir havasıdır.
Ha. Güneşin alnında duruyor.
Yo babama şimdi iyi bir boyasan şey olsa onu da koy vallahi atan.
O da kıymetli canım. Bak dediğim yere gidiyorum, buraya geliyorum, oraya gidiyorum, tarlaya geliyorum.
Geçen Serkan o Java'ların şeysini, bakımını açmış, videosunu izliyor. En kötü Java'yı ne hale getirdiler bakımına.
Ya, adam ne diyor mu? Adamlar geliyordu. Satan mı? Satan mı? beş lira ver, altı lira ver desem geri kaçıyor.
Ee,
E,
Çin malı motor bile altı milyar baba. altı bin lira.
he?
Çin malı motor. Plastik her taraf.
altı yedi bin lira ya.
He.
İki işi töbe götürmez o ya.
İkiniz binseniz annemle ortadan kırarsın.
Annemle ben benim vallahi ortadan kopar, kırılır. Ben biliyorum ama plastik hep motorunu açıyorlar rekte verelim.
ee,
Vallahi dişlileri plastik. Benimki
Plastik değil de kötü şey ya.
ya onun iki iş, iki işi hiç götürmez o motor.
Plastik olsa hemen atar kırılır o. Hemen zincirini gördüm aynı şey gibi. Çocuğun boynuna takan ya elmas öyle altın ya da şey. Hasan takıyor ya boynuna gümüş. Aynı onun gibi zincirine. İçinde ya zincirler.
ee.
Her an çatıdan kopar.
Hani Hyundai araba gibi şimdiki motorlar. Kireçliğe gelsin çekmez.
Bak hele babama tabi bizim Hyundai diyor bak.
E, tabii çekmiyor. Ona daha süper araba diyorlar. İçinde dört kişi var. Vallahi çekmedi.
Bir de onu anlat baba. Serkan Hyundai'yi almışmış da.
Ha, almış iyi, iyi araba. Şey, ne püskürtmeliymiş, bilmem neymiş. Yakıt azmış. Ben çekişine bakarım yolda. E, düzde geliyor. Geldik şeye, kireçliğe getirdi kendini. Beşteyse vites düştü gitti, düştü, düştü, düştü. Bir en son bire indik. Daha var mı dedim, geri, geri geri kaçarız herhalde.
<laughs> Bire mıkat ol bundan başka yok diyor baba.
Bir, bir geldi, birini de çekmiyor, herhalde geri kaçacak dedim.
Git ya bu arabayı ver ya, bu bizi çekmiyor ya diyor babam.
Evet arkadaşlar babam daha ilk defa o arabama karıştı.
Vallahi çekmiyor.
Onu da çekmedi, sevmedi.
Sevmedi. Ee.
Her zaman beşinden çıkmaya alışmış babam.
Git ya bunu ver ya, bizi çekmiyor bu diyor.
E çekmedi bir geri kaçacak. Ondan da korkuyorum. Geri kaçması da olur. Çekmeyince ne olacak? Ya işte bitecek.
Freye kaçmaz. Frene basan da orada durun siz inersiniz tek kişi çıkar.
O, o araba hoşuma gitmedi ne olursa olsun.
<laughs>
Bir, o araba, o araba bir.
Kahvenin suyunu iç babam.
Hı?
Kahvenin suyunu iç.
İçerik bağlı.
Hiç mi sevmediydin o arabayı? Ben de sevmedim de hemen sattım bak.
Yine yine sevmiyorum. Vallahi biniyorlar. Yok ya. O arabayı şey yapsam her tarafını.
Baba araba sürebilir misin sen?
Yok ben hiç sürmedim ki araba.
Serkan bir gün denesene babama.
Benim araba acemi birliği mi? Ya ben onu anlamadım.
Yok ya.
Yazacağım üstüne acemi eğitime sürücü aracı bir şeyler yazacağım.
Mehmet, Mehmet'in minibüsünü verdim. Böyle Nevşehir'den geldik. Mehmet'in minibüsü. Nevşehir'den geldik. Götür git dedi bana minibüsü. O zaman he?
Partner mi o da? Ne? Partner mi ne?
Peugeot.
Minibüs mü? Peugeot kız.
Peugeot.
Eski minibüs.
P J J dokuz büyük uzun otobüs niyetine kullanırlardı.
O, o zaman uzun değildi, kısaydı.
Kısaydı.
Mecbur kumluktan verdi, mezar ayağına çıkıp gidiyor. Kaçta olduğunu da bilmiyorum ama aynı vitesinin. Sade gazdırıyor biz.
Lan o şeyine iyi güvendiler bana acemiye.
Sürmüşsün demek ki.
Gittim vallahi çıktık. O korusun evinin oradan sokaktan.
Bak görüyor musun?
Oradan götürdüm Mehmet'in şeyine ialedik.
Zaten motor süren arabayı sürer diyor Serkan.
Sürer canım da.
Motosiklette elinle yapıyorsun vitesi, debriyajı, ayağınla mesela. Bunda da hepsi ayağında.
Ne?
Debriyajı mesela nasıl basıyorsun elinden motosiklette? Bunda da ayağından basıp ona göre şişireceksin.
Aynı halbuki bak aynı.
Aynı.
Aynı şeyi ayağın altına vermiş.
Keşke el olsaydı.
Depre, debriyaj, fren, gaz.
<laughs> Senin gene özürlü aracı yaptıralım elinden şöyle. <laughs>
Otomatik olur hepsi. Otomatik vites.
<laughs> Ayağın var ya gaz debriyaja basıyorsun ya.
Ki.
O an tereddütte kalıyorsun. Acaba frene mi basıyorum?
Ya bir de gene viteste olsun.
Lan, onu da mı tereddüt yapıyorsun?
Mesela ben viteste şey debriyaja basarım. Dururum. Geride kalksın. <laughs> Motoru. Geride kaldırırım viteste.
Yani.
Bak babam gördün mü? Vallahi süren sen.
Annem, annem vallahi hayır adamı taşıyamaz ya.
He, Serkan da diyor çok ağır diyor.
Dengesizmiş. Hem ağır hem dengesiz. Şeye dönecek zaman şu yanına yatıyor. Motoru o yanına götürüyor yani. Yani düşürür adamı hızlanır giden yani.
Serkan annem çok ağır diyor.
Ağır vallahi amasör vuruyor şöyle. Küçücük şu burada amasör dartmıyor. Kut kut vuruyor. Bak bir sürü yer kalıyor. Ben küçücük bir yere şimdi tam otura hep o oturur. Yine vallahi sığmaz.